Zaman zaman bazı eski çalışmalarımı bu şekilde size aktarmayı düşünüyorum. Bu ilk bölümde de üçüncü surenin elli ikinci ayetinde İsa'nın Allah yolunda bana kim yardımcı olacak ayetini ve söylemini inceleyeceğiz. Acaba İsa ne olmuştu da bunu söylemişti öğrencilerine? Buna sebep neydi? İşte bunu anlamak için de bir önceki mesaja, yani ilahi vahye bakacağız. Ve bunun detaylarını İncil'de görmeye çalışacağız. Biz şunu biliyoruz ki tanrısal olarak gelen her kitap birbirini onaylar ve tasdik eder. Birbirlerini onaylamalarıyla birlikte birbirlerinin de en iyi açıklayıcıları durumundadırlar. Kaynak olarak bu ilahi vahiyler tek bir yerden çıktıkları için bir mesajda, yani bir vahiyde anlatılan olayın daha detaylı halini görmek isteyen meraklılar veya inananlar olarak bizler, önceki veya sonraki mesajlar ile bulmak ve anlamak istediğimizi rahatlıkla bunları karşılaştırarak görüp anlayabiliriz. Ve ilahi mesaj, ilahi vahiyler bir bütünlük arz ettiğinden Tanrı her mesajda insanlara aktarmak istediği her şeyi her mesajda, her vahiy içerisinde aynı şekliyle aktarmayabilir. Her mesaj bu detayları barındırmayabilir. Fakat her mesajın kurtuluş için bizzat kendi başına yeterliliği ise ayrı bir mevzu. Yani ilahi vahiyler kendi başlarına kurtuluş için yeterlidir. Fakat bizim daha detaylı bir veri elde etmemiz, ilahi vahye yönelik veya ayetlerin neyi anlattığına, neyi vurgulamak istediğine yönelik bilgi edinmemiz için ilahi vahiylere bir bütün olarak bakmamız şarttır. Bu kısımda size aktaracağım bilgi Kuran ve İncil'in birbirlerinin olaylarını açıklamasına yönelik bir bilgidir. Göreceğimiz gibi Kur'an'da aktarılan bir olayın neden ve nasıl geliştiğini bir önceki mesaj olan İncil'de göreceğiz. Tanrı Kuran takipçileri için, yani Kur'an'ın yükümlülüğü altında olanlar için önceki mesajdan bir bölümü veya özeti Kuran takipçilerinin yararına olarak ayetlerle bize aktarır. Ve bizler ilahi mesajlar arasında ayrım yapmayan bizler, bize aktarılan bu olayı daha iyi anlayabilmek için geçmiş mesajı olan İncil'e müracaat ederiz. İşte bunu yaptığımızda da görürüz ki Tanrı'nın Kur'an'da alıntıladığı olay İncil'de ayrıntılarıyla anlatılmıştır. Ve biz İncil'e baktığımızda, İsa'ya genel olarak baktığımızda İsa'nın Tanrı'dan kaynaklanan bir takım nedenlerden dolayı insanlara benzetmeler aracılığıyla vaaz eden ve İncil'i duyuran bir peygamber olduğunu görürüz. Bu sebeple İsa'nın anlatılarının gerçekte ne anlama geldiğini anlamaya çalışabiliriz.
Bu çalışmada anlatacağımız olay Kur'an'da İsa ve havarilerine değinen üçüncü surenin elli ikinci ayetiyle ilgilidir. Allah şöyle der: İsa onlarda inkarcı bir tavır sezince Allah yolunda kim bana yardımcı olacak dedi. Öğrencileri ise biz Allah'ın yardımcılarıyız. Allah'a inandık, Müslüman oluşumuza tanık ol diye karşılık verdiler. İşte burada amacımız Tanrı'nın bize aktardığı bu olayın nasıl olduğunu araştırmak. Kur'an'da bundan önceki ayetler İsa'nın çevresindekilere vaaz ettiğini gösteriyor. Ve işte bu vaaz neticesindedir ki havarilerde İsa inkarı seziyor. Peki acaba anlattığı ne olmalıydı ki havarilerde böyle bir şey olmuş olsun? İşte bunu İncil'de daha net bir şekilde bulacağız. Evet, İsa bu vaazını Kefernahum'da bir havrada öğretirken söylüyordu. Ve bu vaaza baktığımızda görüyoruz ki bu vaaz bir tartışma üzerine başlamış aslında. Yahudiler bu tartışmayı ateşleyen taraf. Onlar İsa'ya itiraz ediyorlar. Çünkü öteden beri hep ola gelen bir hastalığa kapılmışlardı onlar da. Nedir bu hastalık? Bu hastalık kendilerine gelen peygamberden sonra başka bir peygamberi kabullenememek. İşte bu nedenle sürekli İsa'yı sorularla rahatsız ediyorlardı. Bunun örneklerini biz Kur'an'da da görüyoruz, Muhammed peygambere yapıldığı gibi. İşte o nedenle sordular İsa peygambere, Tanrı'nın istediği işleri yapmak için ne yapmalıyız? İsa cevap veriyor. Tanrı'nın işi onun gönderdiği kişiye iman etmenizdir. İsa'nın burada verdiği mesaj aslında çok nettir. İsa Tanrı'nın gönderdiği bir peygamber olarak kendisine iman edilmesini istiyordu. Tıpkı Muhammed ve diğerlerinin de istediği gibi. Bu anlamda Kur'an'ın üçüncü suresinin otuz birinci ayetine bakabiliriz mesela. Ve İsa asıl yaşamın kendisinde olduğunu, bu sebeple kendisine iman edilerek sonsuz yaşama kavuşulacaklarını anlatıyordu. Ve toplanan halk İsa'ya itiraz ederek cevaplar veriyordu. Sana iman etmemiz için nasıl bir belirti gerçekleştireceksin? Yani mucize istiyorlardı. Ne yapacaksın diyorlardı. Ve devam ediyorlar itirazlarına. Atalarımız çölde man yediler. Yazılmış olduğu gibi yemeleri için onlara gökten ekmek verdi. Nihayetinde biz bu olayı Bakara suresinin elli yedinci ayetinde de okuyoruz. Kısacası halkın İsa'ya olan itirazı Musa'nın çölde kendileri için Tanrı'dan dilediği mennanın yenilmesiyle ilgili olduğu için İsa'nın onlara verdiği cevap da temsili olarak yeme ile ilgiliydi. Ve nihayetinde İsa bu itirazlara şöyle cevap veriyor. Size doğrusunu söyleyeyim. Gökten ekmeği size Musa vermedi. Gökten size gerçek ekmeği Tanrı verdi. Çünkü Tanrı'nın ekmeği gökten inen ve dünyada yaşam verendir. Burada da göreceğimiz gibi İsa onların itirazlarına yine bir mecazla, bir benzetmeyle karşılık veriyordu. İtiraz ekmek üzerine olduğundan İsa kendisine bağımlılığı şu benzetmelerle anlattı. Yaşam ekmeği benim. Bana gelen asla acıkmaz. Bana iman eden hiçbir zaman susamaz.
Dikkat edin, hala benzetmelerle bir takım şeyler anlatmaya çalışıyor. Fakat tüm bu anlatımlara rağmen İsa topluluğun kendisine iman etmemesinden rahatsızlık duyuyordu. Kendi isteğini değil, Tanrı'nın isteğini yerine getirdiğini açıklıyordu topluluğa. Musa bize menna indirdi gökten diyerek İsa'dan da bir belirti isteyen halk, İsa'nın kendilerine verdiği aynı yöndeki cevap karşısında kendi aralarında söylenmeye başladılar. Bu adam gökten inen ekmek benim diyor dediler. Oysa İsa'nın kendisi onlar için başlı başına bir belirtiydi, yani mucizeydi. Bunlar bir mucize istiyorlardı. İsa ise gökten gelen belirti benim diyor. Man örneğinde verdiği gibi. Körleri çünkü iyi ediyordu, ölüleri diriltiyordu. Ve İsa Tanrı aracılığıyla buyuruyordu insanlara, beni gönderen Tanrı bir kimseyi bana çekmedikçe o kimse bana gelemez. Bu söz daha sonra değişik bir tarzda aslında Muhammed Peygamber aracılığıyla insanlara aktarılacaktı. O nedenle Kur'an'daki şu ayetler oldukça dikkat çekicidir. Mesela yirmi dördüncü surenin kırk altıncı ayeti, apaçık ayetler indirmiş bulunuyoruz. Allah dilediğini, dileyeni dosdoğru yola iletir. Veya otuz üçüncü surenin dördüncü ayetinde Allah doğruyu söylüyor ve o doğru yola iletir. Veya otuz beşinci surenin sekizinci ayeti Allah dileyeni saptırır ve dileyeni yola iletir. Veya kırk üçüncü surenin kırkıncı ayeti sen mi sağıra işittireceksin? Yahut körü ve apaçık bir sapıklıkta olan yola getireceksin. İşte bunlar Muhammed Peygamber'e gelen ilahi vahiy ile Muhammed Peygamber'in ağzından takipçilerine iletiliyordu. Ve İsa İncil'de tekrar buyuruyor. Size doğrusunu söyleyeyim, iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Yaşam ekmeği benim. Çünkü vahiy İsa ile geliyordu. O nedenle yaşam ekmeği İsa'ydı. Ve man ile başlatılan itirazı, örneği İsa burada sabit tutarak devam ettiriyor. Atalarınız çölde man yediler, yine de öldüler. Yani benzetmeyle konuşmasını sürdürüyordu İsa. Gökten inen öyle bir ekmek var ki ondan yiyen ölmeyecek. Gökten inmiş olan diri ekmek benim. Bu ekmekten yiyen sonsuza dek yaşayacak. İşte bu noktada Kur'an'ın üçüncü surenin elli ikinci ayetinde İsa'nın benim yardımcılarım kimlerdir dediği kısma geliyoruz aslında. Bu benzetmeleri anlamakta zorluk çeken Yahudiler, bu adam yememiz için bize bedenini nasıl verebilir diyerek birbiriyle çekişmeye başladılar. İsa onlar için çok garip olan kendisine imanı anlatan benzetmesine devam eder aslında sonralarında. Size doğrusunu söyleyeyim, İnsanoğlunun bedenini yiyip kanını içmedikçe sizde yaşam olmaz. Çünkü bedenim gerçek yiyecek, kanım gerçek içecektir. Bedenimi yiyip kanımı içen bende yaşar, ben de onda diye devam ediyor İsa. Devamlı benzetmeler aracılığıyla seslenen İsa'yı kendi öğrencilerinden bir kısmı da tam olarak anlayamamıştı ve kendi aralarında söylendiler. Bu söz çok çetin, kim kabul edebilir? Bakın bu İncil'de Yuhanna altıncı babın altmışıncı ayetinde geçiyor. Yani öyle benzetmeler ve öyle ifadeler İsa kullanıyor ki burada öğrencilerin yani talebelerinin de kabul edemeyeceği bir noktaya geliyor. Yani aslında onlar da anlayamıyorlar. İşte Kur'an ile olan bağlantı da burada başlıyor. Benzetmeyi anlayamayan öğrencilerden bir kısmı onu inkar etti Bir kısmı inkar etmeye yöneldi içinden. İncil olayı devamla şöyle aktarıyor aslında. Yuhanna'nın altı, altmış bir ve altmış dördüncü ayetlerine bakarsak şunları okuruz. Öğrencilerinin buna karşı söylendiğini anlayan İsa, bu sizi şaşırtıyor mu dedi. Yine de aranızda iman etmeyenler var diyor İsa. Ve İsa konuşmasının başlarında Tanrı bana yöneltmedikçe kimse bana gelemez sözlerinin nedeninin bu olduğunu söylüyor. Bunun üzerine öğrencilerinin birçoğu geri döner, artık onunla dolaşmazlar. İsa o zaman on iki havarisine dönerek siz de mi ayrılmak istiyorsunuz diyor. Yuhanna altıya altmış yedide. Yani olayın özeti bu. Bu olay üzerine İsa İncil'de söylendiği şekliyle on ikilere dönüyor. Diğer iman edenler de var. Onlardan bir kısmı ayrılıyorlar ve İsa on iki havarisine dönüp siz de mi ayrılmak istiyorsunuz diyor. İşte İsa'nın bu sorusu üzerine, yani bu sorulduktan sonradır ki Kur'an'dan anladığımız şekliyle ihtimaldir ki soru şöyle devam etmiştir. Allah yolunda kim bana yardımcı olacak? Öğrenciler ise şu yanıtı verirler. Öğretmenimiz, biz kime gidelim? Sonsuz yaşamın sözleri sendedir. İman ediyor ve biliyoruz ki sen Allah'ın seçtiği kişisin. Bu Yuhanna'nın altıncı babın altmış dokuzuncu ayeti. Kur'an'a baktığımızda ise verilen cevapta şu fazlalığı görürüz biz. Biz Allah'ın yardımcılarıyız. Allah'a inandık, Müslüman oluşumuza tanık ol. İşte kaynağı aynı olan bu ilahi mesajlar, bu ilahi vahiyler arasında araştırmasını yapacak olan mümin insan görecektir ki ilahi mesajlar arasında büyük bir uyum vardır. Ve her bir ilahi mesaj bir diğerini tamamlar, onaylar ve açıklar. Görüşmek üzere, selamlar.